Selamlar efendim. Haftanın ortasında buluştuk bu sefer. Malzememiz bayağı fazla. Yine maalesef bir sıcak hava dalgasının içerisinden çıkıp aşırı yağışlı bir dalganın içerisine giriyoruz. Dolayısıyla biraz uyarılarımız var. Sonra da şeyden bahsedeceğiz. 2020'nin kalanından geçen günlerde bahsetmiştim. Yeni bir rapor var. Bütün dünya ile beraber bizi de ilgilendiriyor. Ona geleceğim. Öncelikle şu içine girmeye hazırlandığımız aşırı yağışlı sistem. Sel riski var mı? Dolu riski var mı? Hortum riski var mı? Öncelikle şunu söyleyelim. Bu sıcaklık bir gün içerisinde yaklaşık 7-8 derece düşüyor. Marmara'da, Ege'de, Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'nun batısında kuvvetli sağanaklar oluşuyor. Akdeniz'in batısında da aynı şekilde kuvvetli sağanaklar meydana gelecek. Bunların su baskını ve sel riski Marmara ve Ege'de. İstanbul bu alan içerisinde, Tekirdağ, Kırklareli bu alan içerisinde, Marmara'nın ağırlıkla güneyi, Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Yalova çevreleri, güney hattı komple bu alan içerisinde. Ege şöyle Manisa'yı, İzmir'i, Denizli'yi, Aydın'ı içine alıyor. Afyon çevrelerine gelip oradan İç Anadolu'dan Karadeniz'e kırılıyor. İç Anadolu'nun içinden doğuya doğru ilerlemiyor. Yani aynen Lodos'un hareketi gibi şöyle bir hareket yapıyor. Batı Marmara, Ege şöyle giriş yapıp Karadeniz'e doğru ilerliyor. Şimdi yağışın ağırlıklı miktarının fazla olduğu Marmara'da, İstanbul bu alanda. Su baskını ve sel riskine karşı dikkat diyoruz. Perşembe günü. Yarın sabahın erken saatlerinde de başlıyor yağış ama daha çok gün ortalarına doğru kuvvetleniyor. Havadaki hareketin, karışımın kuvvetli olduğu zaman da bu aralıkta. Dolu ve hortum ihtimali söz konusu mu? Şimdi evet, dolu ihtimali söz konusu. Ama şimdi bir gün öncesinden doluyu ve hortumu söyleyebilmek, bunları radarla beraber takip etmek daha doğru. Ama şu anki koşullara baktığımızda bir süreden beri hem deniz yüzeyi güneşleniyor hem de sıcak havayla temas ediyor. Dolayısıyla yüzeyde sıcaklık biraz artmış durumda. Artı ani bir sıcaklık azalışı var. Üzerine havada kuvvetli karışımlar var. Dördüncüsü de rüzgar yönleri, yani düşey profildeki hani çok detaya girmemek kaydıyla bir şeyi destekliyor. Süper hücre oluşumunu, dolu oluşumlarını destekliyor. O dolayısıyla Marmara'da geniş bir havza için bir dolu ihtimali var. İstanbul'da bu alanda. Ama şu anda dolunun daha iri taneli oluşma olasılığı Marmara'nın güneyi için daha yüksek. Balıkesir, Bursa çevreleri için biraz daha yüksek görünüyor ama İstanbul için de dolu ihtimali var. İri taneli, yani bir ceviz büyüklüğünde ya da yüzeylerde, sert yüzeylerde, metal yüzeylerde böyle travma, araçlara falan zarar verebilecek çapta olur mu?
Şu anda ihtimali çok yüksek görünmüyor ama dikkat, yani bir dolu oluşumu ihtimali var. Tekrar söylüyoruz, su baskınları, sel riski ihtimali hayli yüksek. Arkasından yine olasılık biraz daha azalarak yine var olmak üzere dolu riski var. Ve süper hücre oluşumu Marmara Denizi, daha doğrusu şöyle Marmara'nın güneyinden başlayarak söz konusu, dikkat diyoruz. Marmara'da su baskını ve sel riski Ege'de de var ama Marmara'da daha yüksek. Ege'de de bu kuvvetli sağanağı alacak illerimiz İzmir, Manisa hemen kuzeydoğusu. Ondan sonra biraz güneye doğru da kıvrılıyor Denizli içerisinde. Ondan sonra Kütahya, Uşak, Afyon'a doğru gelip kuzeye doğru çıkıyor. Bu alana dikkat. Yağışlar kuvvetli, sıcaklık da sert bir şekilde düşecek. Gün ortaları ve sonrasında rüzgarın hızı İstanbul'da 50 kilometreyi bulup aşabilecek gibi görünüyor. Güneyle sonrasında işte kuzeye dönüyor. Üzerimizden böyle bir hani cephe geçişi gibi bir görüntü var. Şimdi bu bir risk. Dolayısıyla ne diyoruz? Riski bilirsek umuyoruz olmaz ama olması halinde yönetimimiz daha rahat olur. Krizi, sıkıntının içerisinde kalmaktan iyi. Dolayısıyla tedbirinizi buna göre almanızda fayda var diyoruz. Bu yağışlar muhtemelen Cuma günü öğle saatlerine doğru ömrünü tamamlayacak. Cuma akşam saatlerinde öğleden sonra yine bölgesel sağanaklar var ama yağışın etkin güçlü kısmı geride kalmış olacak. Marmara ve Ege'nin tamamı için bu böyle. İstanbul için de. Sonrasında da hafta sonuna böyle parçalı bulutlu, arada böyle yağış gelip gidebilir. Marmara, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzeyi. Doğu bölgeler bu sistemden hiçbir pay almıyor. Aynı son günlerdeki sıcaklıklarına Güneydoğu 30 derecelere, Doğu Anadolu'nun kuzeyi 25 derecelere, 24 derecelere, 23 derecelere devam ediyor. Bu batıdaki sıcaklığın sert düşüşü bu arada hani bu sağanak, su baskınları, sel riski falan dedik ama sıcaklığı nereye çekiyor? Bir sonbahar tadı verdirecek. Sıcaklıkları örneğin İstanbul'da böyle 31-32 derecelerden indirecek 22-23 derecelere. Ama sıcaklık 10 derece azalacak olsa da normali aslında bu değerler. İşte başkentinde bugünlerdeki normali 22-23 dereceler ama hava 30 derece, 29 derece. Başkentte de sağanak yağışlar bekliyoruz. Batı Karadeniz'de de bekliyoruz. Batı Karadeniz'de Bolu çevrelerinde, Zonguldak dolaylarında da su baskınlarına dikkat. Şimdi bu yağışın kısmı. Sıcaklık ardından gelen günlerde de bir süre böyle gidecek ama Ekim ayı içerisinde bahsettik. Yağışlar böyle toplu toplu gelip gidiyor. Genele baktığımızda güneşli gün sayısı, sıcak gün sayısı ortalamanın çok daha üzerinde. Bu beklediğimiz sistemin öngörüsü. Umuyoruz hiç kimsenin zarar görmediği, Hiç kimsenin etkilenmediği, maddi olarak da zarar görmediğimiz bir sistem gelsin geçsin. Ama bilmekte fayda var. Hep ne diyoruz? Riski güzel yönetirsek kriz yönetmek zorunda kalmayız. Şimdi gelelim bir diğer konumuz olan 2020'nin kalanı ve önümüzdeki zamanlar. Bakın, Dünya Meteoroloji Örgütü bir rapordan, bir bilgiden bahsetti. Çok çarpıcı. Bakın, dikkatlerinizi bana vermenizi istiyorum. Şimdi şu ana kadar yaşanmış en sıcak yıl 2016 yılıydı. Kayıtlara geçmiş. Şimdi 2016 yılının en sıcak yıl olduğunu söylüyoruz ama orada bir etki vardı. El Niño yılıydı. Yani El Niño etkisi olmasaydı nasıl olurdu bilmiyoruz. El Niño etkisi dünyada genel bir ısınma şeyi veriyor, eğilim veriyor. Neden? Ticaret rüzgarları zayıflıyor. İşte soğuk suların olduğu bölgelere sıcak su akıyor ve denizden bir soğuma etkisi, diplerdeki suyun yukarı çıkması gibi böyle bir hani kaba haliyle anlatayım. Bir durum azaldığı için havada soğuma etkisi kısmen azalıyor. Biraz bir ısınma şeyi oluyor, etkisi oluyor. O da nasıl? İşte ticaret rüzgarları kuvvetli esişiyle beraber Güney Amerika'nın batı kıyılarında şey yapıyor. Deniz yüzeyini böyle Endonezya, Asya tarafına doğru süpürüyor. Alttan soğuk su çıkıyor falan filan. Şimdi eğer soğuk su yüzeye doğru yükselmiş oluyor doğal olarak yüzeydeki suyu süpürürseniz. Şimdi bu ticaret rüzgarlarının zayıflaması durumu oluyor bu El Niño'da. Dünya dip toplamda söyleyeceğimiz şu, bir ısınma eğiliminde oluyor. Ama en nihayetinde kayıtlara ne olarak geçiyor? En sıcak yıl olarak geçiyor. Şimdi La Niña'nın başladığı resmi olarak onaylandı şu anda. Ve önümüzdeki kışı, sonbaharı ve kışı %75 olasılıkla La Niña etkisinde geçireceğiz. La Niña ise El Niño'nun tam tersi. O ticaret rüzgarları El Niño'da zayıflıyor. Ama La Niña durumunda tam tersi kuvvetleniyor. Bu da dünyada minik bir soğuma etkisi meydana getiriyor. Şimdi hazır mısınız? Ve NASA'da diyor ki muhtemelen 2020 yılı ya en sıcak yıl olacak ya da ikinci yıl olacak diyor. Eğer en sıcak yıl olursa El Niño etkisinde, yani dünyanın ısınma eğiliminde olduğu rekoru soğuma eğilimindeyken kırmış olacak. Neden? Küresel ısınma nedeniyle. Yani bu dramatik bir fark. Çok dramatik. Burada bir El Niño etkisi var ve siz bunu sizi aşağı çeken La Niña durumu varken geçiyorsunuz. Yani normal koşullar, hani eşit koşullar olsa demek ki çok ciddi bir fark atacak 2020 yılı.
Da bu NASA'nın tahmini. NOAA'da diyor ki ilk 4 ya da 5 içerisinde bir yerde olacak. 1-2 de olabilir ama 4'e de kalma ihtimali var diyor. Ama ne olursa olsun La Nina yılı olmasına rağmen derecede olması 2020 yılının bizim dünyaya çok böyle adam akıllı ısıttığımız anlamına geliyor. Bu dünyayı ısıtırken de biz aslında yalnızca dünyayı ısıtmıyoruz. Hep söylüyoruz ya, ısınma bir başlık, onun neticeleri var. İklim değişikliği ve biyolojik çeşitlilikteki azalma ve kalite düşüklüğü. Dolayısıyla biz hem kaynaklarımızı israf eden bir türüz dünyada maalesef insanoğlu. Yani baskın tür olarak diğer canlıların yaşam haklarına biz karar veriyoruz. Şu şu kadar yaşayabilir, bunun sayısı bu kadar olabilir. İşte köpek balıklarını şu kadar avlayabilirsiniz. İşte penguenler bu kadar olabilir diye böyle biz karar veriyoruz maalesef. Ve bu yaptığımız etkiyle bu kadar ısınma meydana gelirken bir de kaynaklarımızı tüketiyoruz. Yani suyumuzu özellikle tüketiyoruz. Ben son zamanlarda dikkatimi çeken bir şeyi özellikle hatırlatmak istiyorum. Böyle hepimiz birçoğumuz da böyle bir alışkanlık haline geldi. Açık havada şöyle kahvaltı yapmayı falan seviyoruz. Orada da lütfen çok rica ediyorum, siz de dikkat edin. O evet şey yapıyoruz ya, serpme kahvaltı dediğimiz ziyan oluyor. 5 kişi oturuyorsanız 3 kişilik isteyin. 3 kişi oturuyorsanız 2 kişilik isteyin. Yani ziyan olmasın, çünkü onların her biri hem kaynaklarımız, hem emek var işin içerisinde, hem de şey var, enerji var işin içerisinde. Enerji gidiyor, enerji tüketiyoruz ve havayı ısıtıyoruz. Dolayısıyla bir, israfa dikkat. İkincisi, şimdi açıkta ya bu gıdalar, reçellerimiz var, ballarımız var, arılarımız geliyor ve son zamanlarda şöyle bir alışkanlık meydana geldi. Kahve yakıyoruz efendim. Onun dumanıyla arılar gidiyor. Yani ben şahit olmadım kahvenin dumanıyla arıların gittiğine. Ama oluyorsa hani isteme yöntemi yapılır ya ballar toplanırken. Orada da kahve mi kullanılıyor onu bilmiyorum ama bu kahvaltılarda bu başladı. Ve şöyle koca bir tasa kahveyi koyuyorlar. Onu da yakıyorlar. Şimdi o koca kahve tasındaki ikişer üçer kaşıklık kahveleri alacak olursak herhalde oradan bir 10 bardak Türk kahvesi çıkar. Ya da 3-4 bardak, 5 bardak normal böyle büyük filtre kahve gibi kahveler çıkar muhtemelen. Ve bir bardak, bakın bir bardak kahvenin üretiminde, daha doğrusu sizin masanıza gelene kadar ne kadar su harcanıyor biliyor musunuz? 120-130 litre. 120 ila 140 litre arası diyelim. Orada kaç bardaklık kahveyi yakıyoruz bir anda? Yani biz yanımızdaki arıları falan yollayacağız diye yarım ton suyu yakıyoruz. Yani inanılır gibi değil. Ve bunu her yerde yapıyoruz.
Bu kahve nerede üretiliyor? Bizim topraklarımızda mı? Diyelim ki başka topraklardan geliyor. Ne fark ediyor ki? Dünya insanlığı için bir su şeyi var, limiti var. Ve bu limitli, inanın limitli, bu şeyler gibi değil. Başka madenler şunlar bunlar çıktıkça çıkıyor, çıktıkça çıkıyor, çıkıyor değil. Kısıtlı miktarda suyumuz var ve o suyu biz maalesef tüketiyoruz. Bazen fazla tüketiyoruz, bazen döngüden çıkartıyoruz. Yani kirleterek, yağlandırarak, yakarak, kimyasallar vererek artık döngünün içerisinden çıkartmış oluyoruz. Hani bazı sular hani buharlaşıyor gidiyor, yağmur olarak dönüyor diyoruz ya döngünün içerisinde. Biz öyle hareketlerde bulunuyoruz ki suyu döngüden çıkartıyoruz. Lütfen, su çok kıymetli ve yani arıları kovalayacağız diye, evet, <laughs> kimseye arı sokmasın yani. Şimdi böyle dedikten sonra arı sokuyormuş falan. Yani kimseye arı sokmasın, evet, ama lütfen kahvelerimizi de öyle yakıp yıkmayalım. Kahve almaya gittiğimizde de ben bunu beğenmedim atıp yenisini de alayım falan demeyin. Bir bardak kahve, yani bunun gibi et için tonlarca, bir gömlek için tonlarca, işte her şey için su harcıyoruz. Evet, ama haybeye de yakılmasın yani. Ben buradan bu tespitimi sizinle paylaşayım istedim. Dolayısıyla sıcak bir 2020 geçiyor. Her coğrafyaya aynı şekilde düşmüyor. Ama bize maalesef kuraklık olarak düşüyor. Bu arada gelelim şuna. Şunu da atlamayalım. La Niña yıllarında bizde ne oluyor? Şimdi Güney Amerika'nın batı kıyılarında olan, yani noktası olarak orada meydana gelen bir hadise bütün dünyayı etkiliyor. Ama oradan çıkıp adım adım bize doğru gelene kadar başkalaşıyor. Bambaşka bir hadise şeye dönüyor, olaya dönüyor. Ama biz El Niño ve La Niña yıllarında sürekli sıra dışılık yaşıyoruz. Yani her La Niña'da, her El Niño'da aynı olay meydana gelmiyor bizim ülkemizde. Ama şu meydana geliyor, bir sıra dışılık yaşıyoruz. Kurak, kayıp bir kış olabiliyor. Ağır bir kış olabiliyor. Ne bileyim, işte sıcaklık yüksek, yağış bol, kar göremediğimiz zamanlar olabiliyor. Dolayısıyla sıra dışılık var ama spesifik olarak bizim coğrafyamızda El Niño'da şu olur, La Niña'da bu olur denemiyor. Evet, Amerika'da, Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da da spesifik olarak denebiliyor ama bize, Avrupa'ya, oradan bize gelene kadar başkalaşıyor. Neyse, gündemimiz böyle. Tekrar yarınki yağışa karşı dikkatli olun hatırlatmasını yapıyoruz buradan. Tekrar görüşelim, oldu mu? Hoşça kalın.